Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur
O doksanlı yılların zirveye ulaşmış özel seslerinden biri.
Git, git hiç durma. Nasıl
Popüler kültürü sevmeyip ayak uyduramamış, dolayısıyla güçlü sesi hak ettiği popülerliğe ulaşamamış bir sanatçı. Fakat bundan hiçbir zaman şikayet etmeyen, göz önünde olmayı sevmeyen, sadece sanata ve müziğe gönül vermiş bir isim Taner Yazıcı.
Ben hatalarım için sana yaptıklarım.
Usta müzisyen dokuz Şubat bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Gemlik, Bursa'da doğdu. Müzik piyasasında Taner olarak tanınmakta. Müziğe orta öğrenim yıllarında aldığı gitar dersleriyle başladı. Kısa bir süre sonra Grup Platonik isimli ilk müzik grubunu kurdu. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sinema Televizyon bölümünden mezun oldu. Aynı bölümde yüksek lisans yaptı. Daha sonra kısa filmler ve video klipler çekti. Ancak mesleğinde mutluluğu bulamayıp müziğe tekrardan yöneldi. Bir röportajında eğer müzisyen olmasaydım ya öğretim görevlisi olur ya da sinema sektöründe çalışırdım demişti. Üniversite öğrenimi sırasında müzikten vazgeçmeyen Taner, ilk profesyonel tecrübesini çeşitli barlarda çıktığı sahne çalışmalarıyla yaptı. Solo performansını da bu yıllarda geliştirdi. Bu dönemlerde kurduğu Arka Bahçe, Megafon ve Cümbür Cemaat isimli gruplarla kış aylarında İstanbul'da, yaz sezonlarında ise güneyde çalışarak deneyim kazandı. Daha sonraki yıllarda solo performanslarla müzik hayatına devam etti. Taner Yazıcı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Garo Mafyan ve Zeynep Talu'yla birlikte çalıştığı Affetmedim Kendimi isimli ilk albümünü Raks Müzik'ten çıkardı.
Hala sızın içimde ağlarım.
Aynı isimli şarkıya ilk klibini Hakan Yonat çekti. Affetmedim Kendimi doksanlı yılların popüler şarkılarından biri oldu ve çok sevildi. Özellikle klibindeki telefon kulübesi detayı herkesce çok beğenildi. Klip o dönem zirveye oturdu adeta. Daha sonra Aynı Perde ve Bana Varacaksın klipleri çekildi. İlk albümü çıktıktan kısa bir süre sonra Nilhan Yazıcı ile evlendi. iki bin bir yılında Fikret Kızılok, Metin Özülkü, Ali Güven, Burak Kut, Zeynep Talu ve Niran Ünsal gibi müzisyenlerle çalıştığı Aşk Mazi Oldu isimli ikinci albümü Universal Müzik etiketiyle çıktı. Yardım Et Allah'ım, Bu Kalp Seni Unutur Mu ve İyi Yüreklim şarkılarına klipler çekildi. Askerlik hizmetinin ardından müzik yaşamını konserlerde, barlarda ve özel organizasyonlarda sahne alarak sürdüren Taner, on dokuz Şubat iki bin onda Gönüllü adlı teklisini Ossi Müzik etiketiyle piyasaya çıkardı. Gönüllü ve Karagözlüm şarkılarının yer aldığı teklide Erol Özdamar, Cihan Konuk, Murat Uncuoğlu ve Töre Cengiz'le çalıştı.
Kim derse aşk elinde.
Günümüzde hala Affetmedim Kendimi dinleyen doksanların özel çocuklarıysa merak edip nerede bu adam diyor. Ancak o hiçbir yere kaybolmadı. iki bin yirmi yılında verdiği bir röportajında hiçbir zaman çok meşhur ve popüler olmak istemediğini ve magazinden her zaman uzak durmayı seçtiğini söyledi. Yine aynı röportajda bir albüm çıkarmak için hazırlık yaptıklarını fakat bazı aksiliklerden dolayı bu albümü çıkaramadığını anlattı. Zamanla Bursa'ya yerleşen ve eşiyle mutlu mütevazi bir hayat süren Taner Yazıcı günümüzde hala konser, organizasyon ve bar programlarına devam etmekte. Biz de bir döneme damga vuran bu güzel isme sağlık, huzur ve başarı dolu yıllar diliyoruz.
Unuttur bana onu.
Hepimiz onu Çocuklar Duymasın'daki Sultan karakteriyle tanısak da o aslında Türk tiyatrosunun önemli yıldızlarından biriydi.
Uy, ha şimdi anlayışı kıt olduk yani. Kot kafalı olduk yani.
Doğum gününden bir gün sonra parkta cansız bedeninin bulunması kahreden durumlardan oldu. Peki kimdir Seda Fettahoğlu ve hüzün dolu bu acı gidişin sebebi neydi? Bu kadar başarıyla dolu bir hayat böyle mi son bulmalıydı?
Konuşmazsam ne olur? Konuşmazsam ne olur? Söyle bana bakayım. Sen bu işe karışma Rıza Bey.
Seda Fettahoğlu yirmi altı Eylül bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Trabzon'da dünyaya geldi. bin dokuz yüz doksan yedide Trabzon Anadolu Lisesi'nden mezun olan oyuncu çocukluk yıllarını Trabzon'da geçirdi. bin dokuz yüz doksan sekizde girdiği Bilkent Üniversitesi tiyatro bölümünü ise iki bin iki yılında başarıyla bitirdi. Daha öğrencilik yıllarında tiyatro sahnelerinde boy gösteren Seda Fettahoğlu çok iyi İngilizce de biliyordu. Bu yüzden yabancı film ve dizilere Türkçe ve İngilizce dublajlar yaptı. iki bin üç yılında profesyonel olarak ilk kez Midas'ın Kuklaları oyunuyla sahneye çıktı. iki bin on yılına kadar Küçük Nasrettin, Çalıkuşu, Kanlı Nigar, Ceza Kanunu, Kırmızı Pazartesi, Sokak Kedileri, Numan nokta net, Mefisto, Bakalar, İşgal Altındaki Masallar ve Surname iki bin on gibi birçok tiyatro oyununda yer aldığı gibi tiyatro yönetmenliği de yaptı. Gösterdiği başarılar televizyon ve sinema dünyasında ilgisini çekti. Sihirli Annem, Sular Durulmuyor, Dolunay, Çatı Katı ve Yalan Dünya gibi yapımlarda yer aldı. Ama onu herkes Çocuklar Duymasın dizisiyle tanıdı. Seda Fettahoğlu burada Haluk ve Meltem'in dünürü yani Havuç karakterinin kayınvalidesi olarak çıktı karşımıza. Dizinin popülaritesi onu dizilerin özel isimlerinden biri yaptı. Ancak yaşadığı bazı problemler yüzünden dizi setlerine ara verdi usta oyuncu. Tiyatro sahnelerine devam etse de eskisi kadar yoğun değildi. Seda Fettahoğlu ruh sağlığıyla ilgili problemler yaşıyor ve bunun için ilaçlar kullanıyordu. Uzun bir aradan sonra sevenleri onu yeniden ekranlarda görmeyi beklerken dün sabah saatlerinde yani yirmi yedi Eylül iki bin yirmi üç tarihinde sanat dünyasını şoke eden bir haber aldık.
Seda Fettahoğlu'nun cansız bedeni bir parkta bulundu. on Aralık Şehitler Parkı'nda bir kadın cesedi bulunduğu ihbarını alan polis, olay yerine gittiğinde Seda Fettahoğlu'nun sırt üstü yatan cesediyle karşılaştı. Cesedin yanında Seda Fettahoğlu adına bulundurma ruhsatlı tabanca ve yerde bir adet boş kovan bulundu. Cesedi bulan üniversite öğrencisi polise verdiği ifadesinde, "Yürüyüş yaptığım esnada bir silah sesi duydum. Sesin geldiği yöne yöneldiğimde başından vurulmuş, sırt üstü yatan bir kadın görerek polise haber verdim," dedi. Yine yapılan incelemede Seda Fettahoğlu'nun çantasında bazı antidepresan ilaçlara rastlandı. Görgü tanıklarının ifadelerine ve yapılan adli inceleme sonucu ölüm sebebinin intihar olduğu öğrenildi. Seda Fettahoğlu'nun canına neden kıydığı ise hala net bir açıklığa kavuşmadı. Ancak kafa karışıklığının sebebi ise dört gün önce yaptığı özel paylaşımdı. Seda Fettahoğlu sosyal medyadan yaptığı paylaşımında son derece mutlu ve keyifli görünüyordu. Paylaştığı fotoğrafın altına ise yaşamı sev, bedeni koru yazmıştı. Bunun üzerine ölüm haberinin gelmesi kafa karışıklığı yarattı. Olay ileriki günlerde mutlaka netliğe kavuşacaktır. Sanat dünyamızın bu güzide ismi için çok üzülüyor ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Sanat hayatının zirvesindeyken ansızın bizlere veda eden bir Seda Fettahoğlu geçti bu hayattan, saygı ve sevgiyle. Türk müziğinin güçlü ismi Ercan Turgut, yedi Ekim bin dokuz yüz elli iki tarihinde Malatya'da dünyaya geldi. Sanat hayatına henüz on üç yaşındayken adım atan Ercan Turgut, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Olur Mu Böyle Şey, Gülme Sakın Komşuna isimli ilk albümünü piyasaya sürdü. Güçlü sesiyle kendi dönemine damgasını vuran Ercan Turgut, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında çıkardığı Dönemezsin isimli albümüyle büyük bir hayran kitlesine ulaştı. doksanlı yıllarda ise Ankara Büyükşehir Belediyesi Kent Orkestrası solisti olarak çalışmalarına devam etti. bin dokuz yüz yetmiş altı Tövbe, bin dokuz yüz seksen bir Azap Çiçeği, bin dokuz yüz seksen altı Tanrı Misafiri, iki bin yedi Başımın Tatlı Belası ve iki bin on üçte çıkardığı Hatırladıkça albümleri diğer başarılı albümleri oldu. Albümlerinin yanında Yanmışım, Perişanım, Mecnun, Azap Çiçeği, Berduşlar gibi birçok sinema filminde de yer aldı. Türk müziğinin sevilen ismi Ercan Turgut'un ölüm haberi sevenlerini ve hayranlarını yasa boğdu. Bir dönemin unutulmaz şarkılarından olan Başımın Tatlı Belası isimli parçasıyla hafızalarda yer eden Ercan Turgut'un vefat haberini Semiha Yankı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Sanatçı Semiha Yankı, Ercan Turgut'un vefatıyla ilgili sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Olmadı be Ercan, çok erken çok, ateş düştü içime, huzurla uyu yoldaşım, ah ah" ifadelerini kullandı. Acı haberin ardından Fedon da "Ah be Ercan'ım, ah be büyük Fenerbahçelim, efendiliğin, kişiliğin, sanatçılığın, adamlığın ve elli yılı aşkın arkadaşlığımın güzel insanı. Beni çok üzdün, nur içinde yat, mekanın cennet olsun." Ercan Turgut'un Instagram hesabında paylaştığı son fotoğraf ise çok duygulandırdı. Usta isim Melike Demirağ ve Atilla Özdemir'le yer aldığı fotoğrafına "Çok özledim çok" notunu düşmüştü.